Hepinize selamlar sevgili dostlarım. Bu videoyu hızlı bir şekilde çekiyorum çünkü sızdırılan Milio'nun yetenek seti gündemde. Sizler için arka planda da gördüğünüz üzere görüntü kalitesi düşük de olsa bu videoyu paylaşmak istedim. Karakterin yetenek seti az buçuk belli. Sadece pasifi hakkında pek fazla bilgimiz yok. Pasifi de muhtemelen yanında taşıdığı arkadaşıyla ilgilidir diye düşünüyorum. Ufaktan hızlı bir şekilde yetenek setinden bahsetmem gerekirse bu alttaki yazılarda Korece olarak görüyorsunuz ama karakterimizin arkadaşlar Q yeteneği bir düşmana çarptığında arkadaşını ileriye fırlatır. Arkadaş dediği elimizdeki ateş topu ve çarptığı kişiyi sersemleten ve kenarda yavaşlayan küçük bir alan oluşturuyor. Tıpkı Leona ultisi gibi düşünebilirsiniz. Elinizdeki şeyi fırlatıyorsunuz. Çarptığı kişiyi sersemletiyor. Aynı Zoe'deki gibi bir küre yolladığınızı düşünün. Bu küre rakibe çarptığında onu sersemletiyor ve etrafındaki alana da slow atıyor. Bu sayede de rakibi çok güzel bir şekilde kitle kontrolüne sokabiliyorsunuz bu yetenekle birlikte. Basit ama skill shot gösteren, gerektiren bir yetenek olduğunu bizlere gösteriyor. W yeteneğinden bahsetmem gerekirse W yeteneğinde arkadaşlar geniş bir alan oluşturuyor. Bunu kendiniz skill olarak belirliyorsunuz yoksa Milio'nun durduğu yerin etrafında mı çıkıyor bilemiyorum ama yüksek ihtimalle bir alan açıyorsunuz ve o alan içerisindeki bulunan bütün takım arkadaşlarınız menzil kazanıyorlar, hareket hızı kazanıyorlar ve saldırı hızı kazanıyorlar. Öte yandan takım arkadaşlarınız hareket ettikçe bu açtığınız alanda takım arkadaşlarınızı takip etmeye devam ediyor. Bu ne demek? Yani siz atıyorum uzak mesafeden birisini dürtmek istiyorsunuz. Nişancınız uzak mesafeden birisini dürtmek istiyor. Sonuçta bir menzil kazandı ve o alanın içerisinde oynamak zorunda. Bu sayede onu takip eden bir yeteneğin olması, nişancınız ne kadar uzaktan vurmak isterse ve nasıl pozisyon almak isterse bu da onu takip ettiği için işleri kolaylaştıracak. Fakat yetenek birazcık yavaş hareket ediyor gibi gözüküyor görsellerde ve videoda. O yüzden net bir şekilde emin değiliz. Gameplay geldiğinde daha net bir şekilde anlayacağız. E yeteneğimiz ise arkadaşlar hem kendisi için hem de takım arkadaşları için basit bir kalkan veriyor. Tabi basit kalkan dediğime bakmayın. Yine kalkan güçlendirme etkileriyle birlikte bu kalkanın miktarı artacaktır. Çünkü kendisi bir peeler support ve bu noktada zaten kitle kontrolünün süresi belli bir miktarda olacağı için sizler support build ile karakteri oynayacaksınız. Bu yüzden de kalkanın miktarı büyük ölçüde artacak ve E yeteneğini güçlendirerek oyununuzu rahat bir şekilde oynayabileceksiniz. Ultimizden bahsetmem gerekiyorsa işte burada renkler birazcık değişiyor. Milio'nun ultisi arkadaşlar bir alan oluşturuyor ve alan içerisindeki takım arkadaşlarına arındır etkisi yaratıyor. Artı olarak da takım arkadaşlarınıza can veriyor. İşte bu yüzden Peeler build ile birlikte oynamanız gerekiyor. Karakter bu yüzden Peeler bir karakter. Yani sizlerin yetenek gücü kasmasına veya saldırı gücü kasmasına veya tank bir build yapmanıza kesinlikle gerek yok. Tıpkı bir Lulu build yapıyormuş gibi veya Janna build yapıyormuş gibi karakteri oynayabilir. Kalkan etkinizi ve iyileştirme etkinizi maksimuma çıkartabilir. Artı yanında gelen hem büyük kitle kontrolleri hem takımın işlevselliğini arttıracak yetenekler hem de ultisindeki arındır sayesinde takım savaşlarının aranan elemanı olabilirsiniz. Ben açıkçası karakterin yetenek setini çok beğendim. Sizler karakter hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce karakter güzel olmuş mu? Ben açıkçası son zamanlarda böyle bir karakterin gelmesini merakla bekliyordum. Çünkü Peeler supportlar son zamanlarda çok fazla çıkmıyordu. Daha çok kitle kontrolü yoğunluklu supportlar çıkıyordu.
Bu noktada da yeni bir Peeler support'un gelmiş olması çok güzel oldu. Karakterin görsellerini çok beğendim. Yeni bir splash artı da zaten yayınlandı karakterin. Sizler de rahat bir şekilde takip edebilirsiniz. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Karakter hakkında ne düşündüğünüzü yorum olarak belirtirseniz çok sevinirim. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devam istiyorsanız beğeni ve yorum bırakarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.